Antalya'nın Alanya ilçesi muz üretimiyle öne çıkıyor. İlçede muzun sadece meyvesi değil atıkları da ekonomiye kazandırılıyor. Muz ağacının gövdesinden elde edilen liflerden ip üretiliyor sayın seyirciler. O iplerle ayakkabıdan elbiseye kadar pek çok ürün yapılıyor.
Antalya'nın Alanya ilçesinde başlayan muz lifi projesi devam ediyor. Lifler bazen kıyafet, bazen de bir aksesuar olarak karşımıza çıkabiliyor.
Muz bitkisi bir yıllık bir bitkidir. Bir yılda meyvesini verir. Meyvesi kesildikten sonra geriye kalan kısmı artık atık haline gelir. Atık hale gelmiş olan biz gövdeyi alıyoruz. Ortadan kesiyoruz. Lifler ayrılan her katın içerisinde etli bir tabakayla kaplı. Aslında bunun önemli olan kısmı etli tabakayı ezerekten sıyırıp çıkarıp liflerin ortaya çıkması.
Lifler tel tel ayrılıyor ve kuruması bekleniyor. Ardından istenilen renge boyanıyor. Sonrasında ipekle bir araya getirilip dokuma yapılıyor.
Muz lifinden yapılan ayakkabılar, terlikler, ev eşyaları. Şu an bulunduğumuz yer Alanya'da bir kültür evi. İşte bu kültür evinde iki tane dokuma tezgahı var. Muz lifinden bu ürünlerin hepsi burada el emeği, göz nuru dokunuyor.
Ürünler Alanya Kale içinde sergileniyor.